Önce çözümün üretebilmemiz için e, Türkiye genelinde seçimi kazanmamız lazım. Biz e, Yeniden Refah Partisi olarak e, şu an e, birinci seçimi bekliyoruz. Tabii bu süre zarfında ilçemiz olarak gördüğümüz sorunları dile getirmeye çalıştık. Bugün eğer Karakoçan'da Orta Park eğer e, halen ayakta durabiliyorsa tabii bu bizim Yeniden Refah Partisi ilçe teşkilatının ve Elazığ'ın katkılarına, Elazığ Teşkilatı'nın bize yapmış olduğu katkılarından dolayıdır. E, biz e, ilçemizle gördüğümüz sorunları her platformda dile getirdik. En son belediye ile alakalı çalışmalar oldu. yirmi iki tane personel alımı yapıldı. Bu personel alımları genelde belediye başkanı ve encümenleri tarafından kendi içlerinde iki kontenjan, her birisine iki kontenjan alarak yapmaya çalıştılar. Tabii biz bu süreçleri bütün platformlarda haykırdık. Doğruları, yanlışları dile getirmeye çalıştık, çalışıyoruz. Tabii ilçemiz bölgemizin en iyi bir ilçesi. Hem ekonomi bakımından, sosyal anlamda iyi bir ilçeye sahibiz. E, lakin bu son dönemde ekonomi şartlarından dolayı e, millet milletimiz e, yurt dışı bağlantısı olduğu için e, durmadan sürekli bir göç alıyor. Aslında bizim ilçemizin nüfusu e, yüz elli bin. Yani bugün tabi tabelaya baktığımızda yirmi dokuz bin, otuz bine yakın görünüyor ama yüz yirmi bine yakın hemşerilerimiz yurt içi ve yurt dışına yaşıyor. E, ekonomi e, şartlarımız iyi değil. E, tabii Yeniden Refah Partisi e, kurulduğunda, yani Yeniden Refah Partisi'nin e, hükümet seçildiğinde inşallah biz kendi ilçemize e, hem ekonomi anlamda e, iyi işler yapacağımıza inanıyoruz. Türkiye'de e, her yerde olduğu gibi ilçemizde de tabii bir sürü sıkıntılarımız var. Tabii geçen e, yani biz e, bundan bir sene önce gördüğümüz sıkıntılar vardı. Biz bunu e, hastane yönetimiyle de birebir kendim de görüştüm. E, doktor yetersizliği var. Şu anki e, hastane, hastanemizde genelde pratisyen tarzında e, var. E, yani isteriz ki hani burada e, bölümler açılsın ama e, ele teşkilatla görüştüğümüzde, Elazığ, yani hastaneyle görüştüğümüzde onlar da şunu söylediler bize. Dediler ki bizim hastanemizin belli bir bir B şey grubunu söylediler. O gruba ait e, yeteri ha, ha, e, doktorumuz var. Sadece e, bir branşta eksik olduğunu söylediler. E, tabii e, doktorlar burada durmuyor. Sıkıntı aslında biraz hani yönetimden ziyade e, kırsal bir kesim e, istediklerini hani doktorlar da istediklerini burada bulamadıkları için e, kısa e, mecburi e, görevini yaptıktan sonra e, gidiyor. Tabii onların burada durabilmesi için de sosyal alanların yapılması lazım. E, iyileştirilmesi lazım ki burada durabilsin. İmkanların verilmesi lazım. Tabii bu da artık merkezi yönetimin e, sağlaması e, gerekli olduğunu düşünüyorum. Eğitimde Vallahi ben e, samimi olarak söylüyorum, eski çocukluk dönemi eğitimi arıyorum. Çünkü e, Yeniden Refah Partisi olarak bizim e, tabularımızdan bir tanesi şu, diyoruz ki öncelikle ahlak ve maneviyat. E, maalesef bunu biz göremiyoruz. E, biz halen kendi şahsi olarak söylüyorum, kendi hocalarımı gördüğümde e, saygıda kusur etmemeye çalışırken bugünkü gençlerimiz maalesef işte e, hocalarına karşı o saygıyı göremiyorum. E, umut ediyorum ki iyi, ol, iyi olur ama bu tamamıyla yeni bir neslin inşasıyla e, olacak bir şey. Zaten Yeniden Refah Partisi'nin olmasındaki ana sebeplerinden birisi bu. Biz e, yeni neslin e, e, inşasıyla e, Türkiye'nin düzelebileceğini e, düşünüyoruz. Aslında ben on dört yaşından itibaren Avrupa'da yaşamış, on beş yıla yakındır Türkiye'de e, ikamet ediyorum. E, ve en büyük sorunlarımızdan birisi şu, e, yapılan işler tamamıyla hepsi e, doğru yapılmıyor. Yani mesela siz bu yakın zamanda Karakoçan'a girdiğinizde bir karayolları tarafından yapılan bir yol gördünüz. E, şu an sağ tarafında bu defa tekrar çalışma var. Yani bizim paramızı çöpe atma gibi bir lüksümüz yok iken, kendi şahsi e, finansman kaynaklarımızı çöpe atma gibi bir şansımız yokken devletin o kaynakları olunca neden böyle yapıyoruz? Ve tabii ufak tefek tabii çalışmalar var ama hani Karakoçan layık olduğu yerde konumda mı diye söylerseniz kesinlikle hayır söylerim. Çünkü bizim, ben şuna inananlardanım, diyorum ki bizim nüfusumuz yüzde ellisi dışarıda ise biz e, aslında Antalya'da Alanya nasıl bir turizm bölgesi ise Karakoçan'da bir turizm bölgesi gibi inşa etmemiz lazım. Çünkü e, ekonomi, ekonomimizin, nüfusumuzun yoğun olduğu dışarıda. Yani bizim yüzde otuz bini aslında sunacağımız güzel programlarla onları buraya getirmeye şansımız var. İmkanlarımız da var ve oradaki insanlar da dört gözle aslında yani belli bir zaman diliminde kendi bölgelerinde tatile gelmek isterler. Ama ne yazık ki e, yıllardır hep aynı hata yapılıyor. Tam yaz sezonu başladığında turizmin olduğu bölgelerde, milletin olduğu zamanlarda işte tadilatlara başlıyor, yol çalışması da yapılıyor. Yani insanlar zaten buraya niçin geliyor? İşte burada kısa bir zaman içerisinde e, rahat bir şekilde, rahat bir ortamda, müreffeh bir ortamda yaşamak istiyor. Yani bir tatilini geçirmek istiyor. E, Ne yazık ki bizim yönetici arkadaşlarımız bu konuda e, sınıfta kalıyorlar. Her sene, yıllardır biliyorum aynı program, aynı sistem devam ediyor. Biz kendi e, bölgemizin e, güzel bir, güzel bir e, yere gelmesi için çalışmamız lazım. Yani bu konuda e, yönetici arkadaşlarımızın duyarlı olması lazım. E, lakin olmadılar. E, şuna inanıyorum. Yeniden Refah Partisi'ni demek ki millet bekliyor. Biz geldiğimizde inşallah bunları inşa edeceğiz.